Aa, ne güzel bir gün ya. Dünkü olaylar çok garipti. Hemen Marinette'i aramam gerek. Hemen gelsin. Babam falan öğrenirse, halk öğrenirse çok pis olacak. Hemen yazayım. Dit dit dit. Ha. Marinette, ne yazayım? Aa, Marinette hemen gel. Tamam. Yazdım. Umarım Marinette gelir.
Ha, Adrian hemen evinde mi geldi? Olamaz. Ne yapacağım ben? Ya utanırsam? Ha, acaba bilmez sevgilim olacak. Sakin ol Marinette. Ha, tamam Tiki. O zaman hemen gideyim. En iyisi geç kalmamalıyım. Evet geldik. Oo, evi de bayağı büyükmüş. O zaman hemen girelim. Kapıyı kapatmayı unutmayın.
Aa, acaba Marinette nerede kaldı? Kesin gelmeyecek ya. Uyuyordur şimdi, onu da <clears throat> rahatsız etmişimdir. Of.
Uyuyordur ya. Belki akşam yapmıştır. Bana şimdi gelmiştir. Aa, yanlış kata çıktım. Pardon.
Aşağıda sesler geliyordu. O Marinette'in sesi miydi neyse.
Ya yine yanlış ya. Kaçıncı katta oturuyorsun? Ha?
Aa, manzarayı izliyorum ha. Aa Marinette sen mi geldin?
Ha.
Aa Marinette, şu Uğur Böceği ve Kara Kedi olayı çok garipti değil mi? Ama senin nasıl böyle birisi olduğunu hiç düşünemedim.
Evet.
Ve olayları konuşmaya geldik Marinette.
Ne oluyor o zaman hemen?
Bunu efendimiz duyarsa mucizelerimizden alabilir. Ama kesin bizi duyacak. O yüzden <laughs> bu mucizeleri kaybetmek istemiyorum. Bir ara görüşmesek mi diyorum. Evet bence de bu hayırlı. Yoksa mucizemizi elinden alır ve kahramanlığımız biter. Halka rezil oluruz. Gidebilirsin Marinette. Güle güle hayatımız boyunca. Olamaz. Neden bu? Aa, neden böyle dünya be? Neden ya? Ha. Öf. Ben de kahraman olmak istiyorum ama Marinette'i de seviyorum. Neden? Ha, ha. Merhaba kara kedi. O ses ne be? Sen çok kahraman olmak istiyorsun. Evet de sen de kimsin? Bak benim emrime uyarsan seni iyi bir kahraman yaparım. Tamam ama ne emri? Bak bakalım. Bu kelebek ne be? Bir dakika, bu Akuma değil mi? Aa! <laughs> Tamam Akuma. İstediğin gibi güçlü bir kahraman oldun. <laughs> Ve artık Marinette'i de öldüreyim ve güçlü bir kahraman olayım. <laughs>
Aa, ben böyle yapamayacağım. Adrian'ı görmeden dayanamıyorum. Aa, olamaz.
Şu Marinette nerede? Of.
Mucizelerimizi alır o zaman Mustafa. Ne yapacağım ben?
Hı? Marinette'in sesini duydum. Benim güzel, özel kedi kulaklarım vardı. Aşağıda olmalı o.
Aha. Evine girsem bir şey olmaz değil mi ya? Bir saniyeliğine. Ha?
Hemen şuna bir bakmam lazım.
Olamaz. Adrian'ı görmeden yapamıyorum ben. Ha? O da ne öyle?
Nerede bu? Hı?
Ha?
Marinette. Ne yapıyorsun? Bak kıyafet değiştirdim.
Hı?
Hı! Aldım küpeyi. <laughs>
Ey, onu bana ver.
Veremem. Neden vereyim ki?
Onu bana ver.
Neden?
Sen Adrian'sın, hatırlamıyor musun? Sen iyi birisin.
Ama baba beni umursamıyordu. O yüzden artık mucize benim. Güle güle mucize. Ben benim.
Yüzüğü geri ver dedim sana. Ne yapacağım ben?
Artık mutlak güç senin olacak Akmut. Senin olacak. Ama bir dakika. Ben böyle kötülük yaparak kahraman olamam. Hayır. Yürü git Akmut. Yakaladım şu şeyi.
Kara kedi bu artık kötü.
Hayır, insan oluyorum. İnsan oluyorum.
Ha, olamaz. Kara kedinin yanına gitmeliyim. Onu yalnız bırakamam. Ama aklıma olamaz. Hı? O ses de ne? Ha, kara kedi.
Hı? Uğur Böceği, yaralandım sanırım. Senin mucizeni getirdim. Aa, beni iyileştirebilirsin. Dönüşmem gerek.
Tamam kara kedi.
Benimki de burada. Meleklerim daha çok. Oh.
Tamam. Dönüşme vakti.
Hemen beni iyileştir. Yoksa mucizem parçalanacak.
Çünkü melekler. Ha, kara kedi, şimdi seni iyileştireceğim.
Ha, hadi çabuk, mucizem kırılacak.
Artık kötülük yapamazsın küçük akıma. Kötülükten vazgeç.
Oh, mucizem yenilendi. Marinette.
Hı.
Hadi gel. Yukarı çıkalım. Seni tutayım. Gel bakalım. Bana yoğunla tutundun değil mi?
Evet.
Tamamdır, tamamdır.
Aa, yarım kopacak.
Ah, hemen buraya gel Marinette.
<laughs>
Ah,
Aa,
evet. Seni seviyorum.
Ne?
Seni seviyorum Marinette.
Evet arkadaşlar. Bu da bu bölüm bugünlük sonuydu. O zaman hepsi size hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye. Oh yeah. Bye bye.